Biz senden malı çalan adamı vurduk. Ama mal olduğumuz için malı çaldırdık. Sen de biraz fazla mal varsa bize versene mi diyeceğiz?
Arkadaşım biz Dildo diye birine bakmıştık ama.
Ne yapacaksınız siz Dildo'yu?
Önemli bir işimiz vardı bizim onunla. Önemli bir işimiz var da bizim.
Tövbe estağfurullah yarabbim.
Hasta mı bu be?
Zaten hep önemli işi olan hanımefendiler Dildo'yu ararlar.
Nasıl yani?
Ya vallahi ben sizi bir yerden... Ya siz böyle boru tesisat işiyle falan uğraştınız mı hiç?
Süper Mario gibi bir hali mi var abicim benim? Ne borusu, ne tesisatı? Sen Dildo'nun numarasını verir misin bize?
Vallahi ona haber vermeden veremem.
Allah Allah.
İsterseniz siz bana numaranızı verin, ben ona ileteyim.
Oho. Kızım boş ver, ver işte ya. Ne yapacağım, bunu mu vereceğim?
Ya başka türlü arabanı nasıl bulacağız ya? İşkillenmenin zamanı mı? Ver işte.
Her tarafıma bir şey soktular benim.
Zamanında dinlemedin bizi, gelmedin hastaneye. Böyle olur işte. Girsin şimdi borular.
Fabrikası da sana girsin.
Sevgili Dildo. Hı. Şimdi şu mal beyaz ya.
He.
Heh. Kefen de beyaz işte. Mezar da beyaz. Götümüze girecek pamuk da beyaz. Konsepti anladın?
Anladım.
Ahmet. Oğlum bak bu tuvalette altyapı sorunu var. Tıkanmış vallahi.
Lan ben de diyorum ne koktu böyle yeşil yeşil. Allah kahretsin, ağzıma sıçsaydım bari.
Tövbe estağfurullah yarabbim.
Bende ikircil olmaz. Ön sözü de ben yazarım, son sözü de ben söylerim.
Bravo Halit Aga ya. Bravo. Bu muydu şahane planın?
Oğlum ben plan yapıyorum. Bu ibne uymuyor ki.
Siz benim arabamı çalmamış olsaydınız bunlar başınıza gelmeyecekti.
Hanım.
Orospu çocuğu!
Tamam. Sakin ol.
Ne sakini? Ölüyordum lan ben! Ölüyordum lan!
Tamam.
Arkadaşım ölüyor lan orada.
Bu ne dedi lan bana?
Orospu çocuğu dedim lan. Orospu çocuğu dedim lan göt!
Tamam.
Götlü mötlü bir şey diyor bu bana. Ne diyor lan bu?
Ha, ne konuşuyorsun lan?
Lan ben senin o... Lan kadınsın bak. Bana tuhaf tuhaf laflar etme. Bak, bak ben deliyim.
Sen delisin ben neyim lan? Ha? Sen delisin ben neyim?
Yürü git lan kadın. Bu bana ne dedi lan? Ne dedi bu bana? Bana ne dedi lan bu? Bir sus lan!
Tamam, tamam, pardon ya.
Narin öyle bildiğimiz gibi bir kız değilmiş.
Nasıl yani? Yollu bir karı mı?